Özgen ÖZGENAL 1955 yılında Adana'da doğdu. Fotoğrafa lise yıllarında başladı. 1978 yılında Adana Fotoğraf Amatörleri Derneği'nin kurulmasıyla birlikte fotoğrafla olan ilişkisi daha bilinçli bir aşamaya geçti ve çalışmalarını Afad çatısı altında sürdürdü. Fotoğrafın sanat biçimi olarak yapılması ve geniş kitlelere yayılması sanat yaşamının bir parçası oldu. Fotoğraf sanatını icra ederken Adana ve çevre illerde fotoğraf sanatının tanıtılması, bu sanata gönül verenlerin bir araya gelmesi ve yeni fotoğrafçılar yetişmesi için çalışmalar yürüttü. Bu amaçla AFAD'ın yönetim birimlerinde yer aldı. Bir süre Afad Yönetim Kurulu Başkanı olarak görev yaptı. Dernek çalışmaları yanında fotoğraf çalışmalarını aralıksız sürdürdü. Ulusal ve uluslararası birçok karma fotoğraf sergi ve saydam gösterisine katıldı. Fotoğraf yarışmalarında ödüller aldı. Yurt içinde farklı illerde kişisel 9 fotoğraf sergisi ve 11 saydam gösterisi gerçekleştirdi. Arkadaşı Haluk Benker'le birlikte Adana'nın ilk renkli fotoğraf laboratuvarı Color 82'yi kuran Özgen Özgenal, aynı zamanda Çukurova Üniversitesi Eğitim Fakültesi Resim İş Öğretmenliği bölümünde fotoğraf dersleri verdi. 1991 yılında tanıtım fotoğrafçılığı ve reklamcılık konusunda hizmet vermek için Color Vizyon'u kurdu. Bu alanda Adana'da birçok ilki hayata geçirdi. 1955 doğumlu ve iki kız çocuğu babası olan Özgen Özgenal, 1995 yılının Kasım ayında Adana Fotoğraf Amatörleri Derneği kursiyerleri için düzenlenen uygulama gezisinde geçirdiği trafik kazasında 12 arkadaşıyla birlikte genç yaşta aramızdan ayrıldı. Şimdi gelin Özgen Özgenal'i sevenlerinden dinleyelim.
Ben Fevzi Eryılmaz. 1947 yılında İstanbul'da dünyaya geldim. 1960 yılında Mersin'e geldim. 1960 yılından beri Mersin'de yaşıyorum. Fotoğraf amatörce, keyif alanımız. Esas mesleğim mermercilik. Geçimimi mermercilikten temin ediyorum. Özgen'i nasıl anlatayım bilmiyorum. Yani ben Özgen'i ifade etmek için yeni kelimeler icat edildiğini düşünüyorum, edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Mersin Fotoğraf Amatörleri Derneği'ni kurmadan önce slide banyoları için Özgen'e giderdim ben. Özgen Mersin'de böyle bir potansiyelin olduğunu bildiği için çok ayrı ihtimam gösterirdi. Filmlerin yıkanmasına, oradaki sohbetlerimize, hatta birçok kez ortak birlikte yemek yememize. Ben filmi bahane edip Özgen'le sohbet etmeyi çok severdim. Buna özel vakit ayırmayı da çok isterdim. İlk tanışmamız Color 82'de olmuştu. Sevgili Haluk Bey ile ortaklaşa çalıştırırken orayı. Daha sonra bu fikrimizden bahsettiğimizde tabii çok iyi olur. Mersin'de böyle bir potansiyel olduğunu ben de hissediyorum. Her türlü yardımda bulunmaya size hazırım diye bizi yüreklendirmişti.
İçel Fotoğraf Amatörleri Derneği kurulduktan sonra slide banyolarında Özgen benim titizliğinden ve hassasiyetinden dolayı vazgeçilmezimdi. Özgen bizim hayatımızı burada çok kolaylaştırmıştı. Daha önce Almanya'ya, İstanbul'a gönderiyorduk slide banyolarını. Çok işimize yarıyordu. O Mersin'deki diğer fotoğrafçı arkadaşlarımızı da kucaklamıştı benle birlikte, benim vasıtamla. Kendisini bu yardımlarını hiçbir zaman inkar da etmem. Asla onu her zaman saygıyla anıyorum. Hep de öyle anacağım, sevgiyle de anıyorum. Özgen'le İçel Fotoğraf Amatörleri, şimdiki MFD, Mersin Fotoğraf Derneği'ni kurmadan önce kendi şahsi slaytlarımı banyo ettirmek ve siyah beyaz baskılarımı yaptırmak için stüdyosuna giderdim. Oradan meydana gelen dostluğumuz fotoğrafın ötesine geçmişti. Yani Özgen çok naif, çok centilmen, son derece beyefendi bir insandı. Hatta ben onu tipik bir Adanalı gibi görmezdim. Çok böyle süzülmüş bir Adanalı olarak gördüm. Çok beyefendi bir insan olarak tanıdım. Sürekli güler yüzü. Hiçbir zaman sızlanmadan, şikayet etmeden benim siyah beyaz baskılarıma, özel renkli baskılarıma çok özen göstererek yapardı. Kendi sergisini hazırlıyormuş gibi de yardımcı olurdu. Ben bunları da göz ardı edip unutamam. Bir tane şimdi zamanla hatırlayamadığım ama AFAD'lı arkadaşlarla Yedigöller'e fotoğraf çekmeye gitmiştik. Biz Özgen'le ayrılıyorduk gruptan. Yani çünkü benzer fotoğraflar çıkmaması için. Öyle bir yürüyerek öyle bir yere geldik ki son derece güzel bir tarla çiti, sis bastı, ağaçların silüetleri. Burada biraz beklememiz gerekir dedi. Neden dedim? Köpeğini kovalayan bir insan, atıyla geçen, hayvanıyla geçen bir insan figürüne ihtiyacımız var dedi. Bu güzel manzarayı tamamlamanın yolu budur dedi. Fotoğraf bilgisi çok derindi ve bildiği her şeyi paylaşmayı da çok severdi. Ben bunu biliyorum, bu benim marifetim. Bunu benden başka kimse kullanmasın demezdi. Yani stüdyosuna giden, kendinden yardım isteyen herkese bildiği bütün teknikleri öğretmekten katiyen imtina etmez, çekinmezdi. Bu da onun özel bir yanıydı.
verici bir tarafıydı. O yönüyle de ben kendisini her zaman çok takdir ederdim. Özgen tek kelimeyle mükemmel, daha fazla kelimeyle harika. Yani onun için kötü hiçbir şey söyleyemem, başkaları da söyleyemez, düşünemez. O bizim hayatımızda her zaman mükemmel bir insan olarak kalacak ve yaşayacak anılarımızda. Başta ben sana teşekkür ederim. Özgen'in anılarını ve onu yaşatmayı kendine görev edindiğin için birçok arkadaşımızdan daha farklı bilgiler mutlaka almışsındır. Bunları belge haline getirip daha yaygın kişilere iletmeni temenni ediyorum.